Merhaba arkadaşlar, ben oyun e, oyun kılıcından Aslan. Bugün sizlerle birlikte Grand Theft Auto Vice'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Telefon çalıyor. Öyle. Hello Diaz adında biri uyuşturucu alıcısı bulmuş. Onu aradım ve konuştum. Biliyorum. Oha, kim birini dövüyor lan? Kim kimi dövüyor? O ne lan? O koda bakın. Tamam, nasıl kap- kapatabiliyor muyum? Hangisi tab mı? Enter. Ha, İlla bekleyeceğiz yani. Dicu dicu. Bitti. Ne oldu abi şimdi? <laughs> Hiç ne değişti? Ne oldu yani? Oha beyler. Adamı öldürmüşler. Birader şşt, dur bakayım. Biraderin kodun çıktı. Belki bu videoda da iki görev yaparız arkadaşlar. Şimdi gidelim hemen. Ananı satayım. Demek ki neymiş arkadaşlar? Sessiz olun. Şu jiplerle drift yapmayınız. Zıpla. Zaten kırmızıdasın, mecburen duracaksın evlat. Ha direkt çıktı, sağ olasın. Ne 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 ne. Tamam, hemen girelim şöyle. Ha uyumuş lan. Neyse geçeceğim buraya. Yine geçtim ama hadi hayırlısı. Lan! Ne izliyorsun lan adamı? İbneye bak. Korkut ama sakın öldürme. Abi araba şekil. Ben bunu alırım. Bir şey olmadı değil mi lan arabam? Tamam. Hangisine gitsem önce? Şuna gideceğim. Şu çekiç işareti orada olan. Buradan mı gideyim bari? Ha bu görevi hatırladım ya. Hadi. Uhu. Bu arada arkadaşlar yorumlara hangi videoları, hani hangi serileri istiyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Ben de ona göre video çekerim. Yani zaten şimdiki serilerimiz Minecraft Skyblock, e, Super Mario, değişik oyunlar ve Grand Theft Auto Vice City. Ve League of Legends. Bir dakika, ne yapacağım abi şimdi? Şuna mı? Parçala yavrum. Güzel araba ya.
Hadi be. Parçala oğlum. Parçalanmıyor ki anasını satayım. Hadi be. Tamam. Bunlara inanamıyorum. Onu, onun suçsuz olduğunu biliyorsun. Ya bana ne ondan ya? O her kimse bana ne? Araba. Koyuyor bununla mıyız? Benim arabam orada, tamam. Ya. Ama gidelim görevimize. Ay öbürüne. Görev diyorum. Na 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 na. Ya motor mu? Evlat. Ne yazık ki duracaksın. Hoba. <laughs> Aman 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 aman. Hmm. Hadi yapar mıyım? Allah. Beyler hiç hayırlı durmuyor. Oha. Neyse. Para aldım. yüz dolar. Güzeldi. Bir motora. Oraya kadar böyle gideceğim. Oha ballıyım. Allah. Hadi gidelim artık oraya ya. Hemen büyük bir zevkle yok ederim abi. Şşt. Birader. Ah. Lan nereye gidiyorsun lan sen? Aa gerizekalı. Parçadaki dışarı çıksın. Kapıyı mı kilitledin lan şerefsiz? Ver. İn bakayım sen şu arabada. Binme binme ya. Heh. Georgie selamlarını aradı ve görevimiz bitiyor. dört yüz T L iyi. Gidelim hemen öbür göreve. Allah lastikler gitmiş. Ha. Bu ses de lan böyle.
Arabadan geliyormuş. Hayır telefonunuzu. H T M ben sonra orada güneş yok. Buralarda güneş diye bir şey yok. Belki başka bir şeydir, ben yanlış yapıyorum. Aynı zamanda buraya. Sen ne yapıyorsun? Yani. Abi bazı yazılar şey ya. Harfler daha doğrusu. Tamam hadi. Ha bitti mi abi? Şükür. Ha, oyun kastı. Geç abi, ne görevi? Ne lan bu ayaklara? Ya yine mi anasını satayım ya? Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. İnat değil mi? Gitmeyeceğim. Hadi gidelim bari. Dan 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 dan. Hadi bakalım. Nasıl bir kıyafet? Bu ne lan? İşçi olduk. <laughs> Hadi bırak beni.
Oh, I'm so sorry. I don't.
Ya sus lan. Ne dediğini de anlamıyorum. Omuz. Ya neyse yakın yer var, yürüyeceğim. Ne güzel ışık güneş. Şimdi ne lan arabadan? Lan. Çaktırma, kaç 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 kaç. Hadi birader ne yapacağız söyleyin. Bu ne lan? Ayaklanma çıkması için en az dört işçi öldür. Birader nasıl öldüreceğim?
Respond to a ten nineteen Southwest five Point. There is a ten seventy-one Southwest five Point.
İşçi kalmadı ki abi. Nereye biri mi var?
Respond to a ten seventy-one Southwest five Point.
Hatta be.
Suspect on foot.
Tamamlandı ve paramızı da aldık. Böyle konumuna görev alabilirsin. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.